Evet arkadaşlar, buğdayımız, organik ilaçsız buğdayımız hazır. Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Her seneki klasiğimiz buğdayımız. Kendi güvercinler için, tavuklarımız için yetiştirdiğimiz ilaçsız organik buğdayımız. Bildiğiniz gibi bizim özel ee, arkadaş diyeceğim, arkadaşlarımıza, dostlarımıza özel buğday, özel buğdaylarımızdan veriyoruz. Çünkü bu buğdaylarımız ilaçsız arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarımda da bahsettim, anlattım. Neden biz bu buğdayı kullanıyoruz? Ee, bu buğdayı ben kendi e, güvercinlerim için ayrı bir arazide özel olarak yetiştiriyorum. İlaç atmadan yetiştiriyorum. İlaç atmadığımızı da şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Böcekler, möcekler, salyangozlar dolu. Hani bu ilaçsız olduğunu gösterir. Zaten ben kendime kullanıyorum bunu. Fazlalığını da dediğim gibi bazı dostlarımıza, arkadaşlarımıza her sene veriyoruz. Bu sene de Allah'ın izniyle hasatımızı yaptık. Buğdayımızı biçtik. Birçok buğdayı verdik tüccara, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne. Ee, bunları da kendimize ayırdım. Bu ayrı yere döktüm. Şimdi bunları e, çuvallıyorum. Orada gördüğünüz gibi bayağı bir çuvalladım. Bazı arkadaşlarımız var, onlara vereceğiz. Bayağı yüklü bir miktarda. Ee, bunları da işte kendimize de ayıracağız. Kışın veya yazın güvercinlerimize, tavuklarımıza vereceğiz. Neden ilaçsız buğday? Ya bana çok soru soruyorlar. İşte abi yavrularım kazık tüyüne girdi, ölüyorlar. Hiç hastalanmadan hiçbir şey yokken ölüyorlar. İşte bazı kuşlarda ishal problemi falan oluyor. Bunların yüzde doksanı arkadaşlar yemden kaynaklanıyor. Özellikle bir iki ay, yani bir ay sonra falan başlar iç pamukçuk. Yani biz şey diyoruz, iç pamukçuk, mantar hastalığı. Bir de dış pamukçuk var. Ee, çiçek hastalığı, iç çiçek, dış çiçek. Bunların yüzde doksanı yedikleri yemden kaynaklanıyor. Özellikle yani profesyonel arkadaşlarımız bilir. Yemlerini hiçbir zaman kolay kolay değiştirmezler. Ee, neden oluyor bu? Şimdi bildiğiniz gibi yani tarımla veyahut da e, meyvecilik, sebzecilikle uğraşan çiftçiler bilir. Zirai ilaç kullanmadan hiçbir e, ürün olmuyor arkadaşlar kolay kolay. Çünkü e, böcekler, zararlar, bin bir türlü hastalıklar var. Onların hepsine mücadele edebilmek için ilaç kullanmak zorundalar. Zorundayız hatta. Bu ilaçları ne kadar kullanırsa kullanırsın bu ilaçlar ürünün üzerinde kalıntı bırakıyor. Yani bunu birçok ziraat mühendisine de sorabilirsiniz, gıda mühendislerine de sorabilirsiniz. Özellikle bu ilaç, bu buğdaylara, ben buğday için konuşayım. E, süne ilacı atılıyor, böcek ilacı atılıyor. Bu e, çok zehirli bir ilaç arkadaşlar. Hatta bunları depolamak için e, bomba dedikleri bir e, gaz salan bir tablet ilaç var. E, zehirli bir ilaç, çok zehirli bir ilaç. Onlardan kullanmak zorundalar. Kullanmak zorundayız. Onları kullandığımız zaman da ne kadar da olursa olsun bunların üzerinde bir şey bırakıyor. Kalıntı bırakıyor. Özellikle kazık tüyünde ve yavrular e, böyle gursakları dolu şekilde birdenbire öldükleri, öldükleri zaman bunların yüzde doksanı yemin üzerindeki zehirden kaynaklanıyor arkadaşlar. İşte kusma, böyle e, hayvanlar böyle pusuyor, kusuyor falan. Bunlar hep buğdayın yemin üstündeki ilaçtan dolayı kaynaklanıyor. Tabii biz bunu çok e, yıllardır yaptığımız için tecrübe ettik. Ben özellikle bu buğdayı ufak bir arazide, tabii verimi çok düşük oluyor. Ufak bir arazide özel olarak e, ilaç atmadan yetiştiriyorum. Tabii suni gübre kullanıyoruz ama hani ilacı atmıyoruz yani arkadaşlar. İlacı e, bu özellikle o suni ilacını belli bir zamandan sonra, belli bir zaman kala suni ilacını kullanmıyorum. Sırf güvercinlere bunu verebilmek için kendime de böyle depoluyorum. Zaten beni takip eden arkadaşlarım da biliyor. Yani dediğim gibi e, yavrularımız birdenbire ölüyorsa, kuşlarda kusma, e, iç çiçek hastalığı, pamukçuk hastalığı oluyorsa bunların yüzde doksanı yedikleri yemdendir. Çünkü birçok arkadaşımız kümesine yabancı kuş sokmuyor, biliyor yani böyle şeyleri. Ama yemden kaynaklanan hastalığa hiç kimse bir çare bulamıyor. O yüzden biz de böyle bir kendimize yem üretiyoruz. Ee, isteyen bazı sevdiğimiz, isteyen dostlarımıza, arkadaşlarımıza da bunlardan temin ediyoruz arkadaşlar. Şu anda elimde bayağı bir iki üç ton var. Ee, iki üç ton çıktı. Verim bu sene biraz iyi. Yani ilaç atmadan bu verimi almak bayağı bir iyi. E dediğim gibi isteyen arkadaşlar olursa Instagram adresimiz var. Tatar Sedat otuz dört. Oradan bize ulaşırlarsa e, buğdaylarımızı temin edebiliriz. Bir şekilde artık yani gönderim yapmıyoruz çünkü çok ton alan arkadaşlar da oluyor. Kendileri gelip alıyor yakın yerlerden. Ne bileyim, isteyen olursa bir şekilde bize ulaşsınlar.
Ee, herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Instagram sayfamızı da takip edin. Tatar Sedat otuz dört. Oradan bize ulaşın, yazın. Kendinize iyi bakın. Hatta şöyle biraz daha yakından şöyle bir çekim yaparsak. Buğdayımız gerçekten böyle pırıl pırıl. Hem bunların şeyine de baktırdım ben arkadaşlar. Ee, değerlerine de baktırdım. Protein oranı yüzde seksen iki falan. Ee, ondan sonra nisaş, e, nişasta yüzde seksen dört falan çıktı. Yani rutubet zaten yok. Kuruttuk zaten bunları. Yani ideal bir e, kaliteli bir buğday arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar bize ulaşsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.